Aa, Şakir? Ne oldu sana böyle ya?
Beni bu şekil kapıda karşılayıp küsün yollarda bekleyeceğin hiç aklıma bile gelmezdi.
Yo, seni beklemiyorum ki ben. Duru'yu bekliyorum.
Dudu, kızım, bizi içeri davet etmeyecek misin?
Ya sanki yabancı olduğunuz yer mi? Her zaman geliyorsunuz, davete ne gerek var?
Hayda! Şimdi de bacağıma bir şey oldu. Kötürüme doğru bir gidiş var.
Ay üzüntüden çocuğumun her tarafı hasta oldu da Dudu'nun gönlünü almak istedi. Durmadı, evde getirdik.
Tabii tabii. Buyurun. Ben damadı alayım. Dudu. Merhaba anacığım.
Aa! Ne oldu Şakir? Ah yavrum. Dudu, git kızım ananın odasına. Ananı çağır aşağı gelsin. Dünürler geldi de. Odada iyice sararttı kendine.
Tamam anneanne, çağırayım. Hem ben de üstüme uygun bir şeyler giyeyim.
Anne! Ay kapıyı kıracaksın, gel içeri.
Ay ne oluyor orada acaba ya? Baksak mı gidip?
Sen bir dur.
Ne bağırıyorsun anne anne diye? Sanki etinden et koparıyorlar.
Anneannem aşağı çağırıyor seni. Şakirler geldi. Bu sefer de sandalyelik olmuş galiba Şakir.
Kız ben sana odadan çıkmayacaksın demedim mi? Ha? Ne işin var senin aşağıda? Sen nereden biliyorsun Şakir'in geldiğini?
Sen bana oda cezası verdin de anne. Bakalım dedem Meryem ablayla dayımın arasını yapmak için çöp çatanlık yapmaya kalktığınızı duyunca sana ne ceza verecek?
Ay vallahi ben de bir şey diyeyim oldum. Sen de sus anlaşılmasın.
Kız sen bunu kimden duydun?
Kilimciden anne.
Ay hala ne yapıyorsun sen ya?
Dudu'nun sırtına arı konmuştu da onu şey diyordum. Neyse.
Gel sen böyle gel. Gel buraya gel. Ya sen ne arıyorsun burada? Ben seni 2 saattir ceviz dibinde bekliyorum.
Vallahi bu gelinlik kataloğu saklıyordu.
Vallahi tam olarak şöyle. Ben bu Şakir'e bir sınama daha yapalım diye aldım bu kataloğu. Buraya da gelirken Şakir'lerin geldiğini gördüm. Yön değiştirdim. Başka kapıdan girdim, buraya geldim.
Ne sınamasıymış bu pardon?
Ben sana onu sonra detaylı bir şekilde anlatırım.
İyi tamam. Otur bekle, şimdi aşağı inmem lazım. Üstümü değiştirip geliyorum.